Mesela Karadeniz'i gezerken bir adam bana gelir der ki ''Lan ne diyorsun kara oğlan? Aç mısın? Söyle bakalım.'' Mesela aç değilim derim ama der ki ''Lan çekilmeyizsin da çekilmiyorum abi aç değilim. Acı kursun bizim dursun Emice'nin dükkanından istediğini al benim hesabıma yazsın.'' diye devam ediyor. İstanbul'dan geldim ben bu Türkçeyle zaten anlamıyorum. Bir de giderken der yani Sağ bulaşan olursa bana söylersin, ben onun topuklarına çıkarım. Doğuya gidiyorsun, bir çocuk sana karşılar, der ki Abi iyi sen, İstanbul'dan bisikletle geliyorsan, he? yorulmuyorsan helal olsun valla. Abi, diler sizde iki ciger var, doğru Diğer bir arkadaşa atlar oradan, der. O da insandır, ayıptır lo. Diye girişir, o da der yani. Kur'an'ıma o bakımdan demiyorum. Abi yanlış anlam değil. Mesela Ege'ye gidiyorsun zaten apayrı bir şey. Onlar hızlı konuşur, bir de aralarında konuşur. Zaten bana deseler, ben 50 defa hı, hı anlamak için 50 defa demem lazım. Mesela ben oturuyorum ama bir kadın diğerine diyor ki hacı bu kara olan kime benzi bileyim mi? Şey ortanca oğlu. Tepeyin Arap sulaleyi biliyon gari. Onunla Afrika'dan göççüler değiller ama inci burla olmuşlar. Gıvır gıvır saçları var. Uççuken daha sevildi oluyor Diye böyle böyle beni tanıtıyor güya. Hani dersin bu Türkçe konuşuyorsa bu nece konuşuyor? Benim öğrendiğim ne? Bir de hani Türkçe biliyorum diye geziniyordum.